Vizyoner, fikir dolu insanların, bu kitaplar, yazarların, eğitmenlerin, ilham veren insanlardan edindiğin e, ilhamla ancak bu hayalleri kurabilirsin. Veya onlardan ders alarak, onlardan beslenerek fikren, vicdanen ve de özgürleşebilirsin ancak. Bunun tek yolu doğru kaynaklardan zihnini beslemek ve emin ol etrafında kitap okumayan, gelenek göreneğini sürekli sürdüren insanlar senin besleneceğin doğru kaynaklar değil. Yani sen nasıl ki yemek yerken temizliyorsun, nereden alacağını, doğadan mesela bir yemek seçerken hangisi zehirli hangisi değil bunun ayrımına varıyorsun. Kirliyse yıkıyorsun, sonra pişiriyorsun. Yemeğini, göbeğini, mideni beslerken bu kadar uğraşan bir insan beynini beslemeye daha fazla uğraşmalı. Ama beynini beslemeye uğraşmak için beyin de okuyarak, düşünerek e, bunun vermiş olduğu zihinsel doyumu tatması lazım. Yani şöyle düşün. Zihnini hiç beslemediğin için, zihnin zihnine e, tatmin olmadığın için, zihnini hiç doyurmadığın için, derinlemesine derinlikli fikirlerle, derinlikli tecrübelerle zihnini hiç beslemediğin için, bu tecrübe senin yaşadığın tecrübeler elbette ki. Yani kendini hiç risk alıp zorlamadığın için, beynini beslemediğin için, beyninin beyinsel tatminin, beyinsel ihtiyacın, beyinsel doyumun nasıl bir şey olduğunu bilmiyorsun. Beyinsel orgazmın. Yani midesel olmaktan çıkar bu doyum. Yani ya da diğer organlardan tatminden çok daha yoğun bir tatmindir zihinsel tatmin. Bir şey yaratmış olmanın, okumuş, keşfetmiş, anlamış, öğrenmiş olmanın tatmini çok daha büyük tatminler. Fiziksel tatminden. Bu zihinsel tatmini hissetmek içinse okuman gerekiyor. Elini kirletmen gerekiyor. Araştırman gerekiyor. Ee, hayatını her anında okumak olması lazım. Düşünmek olması lazım. Bu okumak insanları okumak olur. Hayatı okumak olur. Okumak nedir? Altta yatan manayı anlamaktır. Anlama amacıdır. Anlama sevincidir. Anlamış olmanın e, vermiş olduğu doyumdur. Hem kendine hem insanlara hem hayatı. Ve e, başarmış olmanın, belli bir hedeflerinin gerçekleştirmiş olmanın verdiği doyumdur. Bu doyum yemeğin verdiği doyumdan ve diğer e, bir şeyler izlemenin vermiş olduğu doyumdan çok daha büyük bir doyumdur. Bu doyumu ama hiç hissetmeyen bir insan bu tatmini, bu zihinsel doyumu anlayamaz, anlayamaz çünkü hiç deneyimlememiştir. Çünkü eğitim sisteminde, eğitim hayatında veya iş hayatında böyle bir zihinsel tatmine, e, tatmini hissedeceğin işleri yapmıyorsun. Üretici, yaratıcı, orijinal hiçbir şey yapmıyorsun. Onun için e, zihninin zihinsel tatmini, zihinsel üretimin doyumunu hiçbir zaman hissedememiş olmanın e, aslında yüzeysel yaşantısıyla, burukluğuyla hayatını sürdürüyorsun. Şimdi konumuza dönelim ama neyse.
Peki zihinsel tatmin nasıl hissedeceğiz? Zihinsel tatmini beslemenin, hissetmenin yolu da dediğim gibi vizyona, vizyonunu geliştirmekte. Okumakla, düşünmekle, planlar yapmakta, hayal kurmakla gerçekleşir. Yani vizyonunu geliştirmek senin sorumluluğunda. Ve bunu yaparken de kıyaslayacağım bir insan arıyorsan çevrendeki, mahallendeki, okulundaki insanlar kıyas noktan olmamalı. Veya e, iyi üniversite kazanmış, bölüm bitirmiş insanlar olmamalı. Yani yani üniversite sisteminden bir çıkartman lazım kendini. Ee, veya bu toplumsal hayatın sisteminden bir çıkarıp bir görmen lazım. Ne, neler başarmış insanlar, neler keşfetmiş. Belki bin beş yüz senesinde, belki bin sekiz yüzde ya da ataların yani neler başarmış, ne tür stratejiler geliştirmiş. Hem savaş alanında hem eğitim alanında. Yani büyük düşünmüş, büyük şeyler başarmış, keşfetmiş, üretmiş, yoktan var etmiş insanların hayatından ilham alman lazım. O insanları kriter alman lazım. O insanlardan fikir alman lazım ki hayata daha vizyoner, daha e, çözüm odaklı bakabilesin. Daha